Bunu videonun başında söylemem gerekiyordu ama belki düzenler başına koyarım. Bu videoyu izlerken bence her öneriden sonra durup üzerine biraz düşünün. Yoksa baştan sona izlediğinizde iyi bir şeyler söylüyor ya bu adam falan deyip sonra bir sonraki videoya, size önerilen videoya geçebilirsiniz. Lütfen bunu yapmayın. Bir sonraki videoya geçmeyin önerilenlere. Önerilen benim videom da olsa hiç önemli değil. Geçmeyin yani. Bu videodan alabileceklerinizi önce bir alın. Önce bir irdeleyin. Merhaba. Size enstrüman çalmayla ilgili tavsiyelerim olacak. Yeni başlıyor olabilirsiniz. Ya da biraz yol almış da olabilirsiniz. Herkesin işine yarayacağını düşünüyorum. İlk önce en önemli konudan bahsedeceğim. Bu konuyu lütfen bu videoyu izlerken de düşünün. Vereceğim öneriyi bu videoyu izlerken de uygulayın, hayata geçirin. Bilinç. Bilincinizi yaptığınız işe her zaman getirmeniz lazım. Bu enstrüman çalarken çok daha önemli. Çünkü büyük bir kısmı işin beyinde bitiyor. Eller de işin içinde, bazen ayaklar da işin içinde ama araç geçiyor. Biraz daha şehrin dışına çıkmaya çalıştım ama yine de geçiyor. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bilinciniz yaptığınız işte olsun. Bu çok önemli. Aklınızda yapmak istediğiniz başka şeyler varsa, aklınız oraya gidiyorsa çalışmanızdan %50 performans alırsınız. Bununla ilgili şöyle bir öneride bulunabilirim. Bu bana ait değil, başka bir videoda izlemiştim. Enstrüman çalışırken yanınızda bir not defteri olsun. Aklınıza o anda hiç yoktan gelen düşünceleri hemen not alın ve çalışmaya devam edin. Böylelikle beyniniz o düşüncelerden kurtulacaktır. İkincisi, izole olun. İzole olun derken neyi kastediyorum? Çalıştığınız ortamda yine dikkatinizi dağıtacak şeyler olmasın. Bunların en başında şu anda elinizdeki şey geliyor. Telefon. Telefonlarınızı sessize alıp uzak bir kenara koymalısınız. Yarım saat, 10 dakika hiç önemli değil. Ama telefonunuz hep uzağınızda olsun. Aklınız orada olmasın. Yoksa yine dediğim gibi yapacağınız şeyler hiçbir işe yaramaz. Yine bir kamyon geliyor, onu bekleyelim. Üçüncü önerim, bedeninizi gözlemleyin. Zihinden sonra en önemli şey beden. Enstrüman çalarken çaldığınız enstrümana göre bu değişiklik gösterebilir ama genellikle omuzlarda, ön kolunuzda ya da kolunuzun tamamında gerginlik olabilir. Yani kendinizi geriyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin ve gevşetmeye çalışın. Bu da önemlidir.
Oturuş pozisyonunuza dikkat edin. Oturuş pozisyonu beyne sinyal gönderir. Dik oturmaya çalışın. Kazık yutmuş gibi oturmanıza da gerek yok ama dik oturmak ve serbest olmak, kendini sıkmamak enstrüman çalarken çok önemli. Buna da dikkat etmelisiniz. Şimdi enstrüman çalarken mutlaka hoşunuza giden, beğendiğiniz, hayranı olduğunuz kişiler vardır. Ve çok üst düzey çalıyorlarsa hep hayaliniz bir gün onlar gibi çalmak olabilir. Çalarken gelecek için yaşamayın. Yani o çaldığınız çok basit bir ezgi olsa bile eğlenmeniz gerekiyor. Çok basit bir ezgi olsa bile onu çalarken mutlu olmanız lazım. Yoksa yarıda kalır bu yolculuk. Yolculuğun her adımından zevk almanız lazım. Yine bununla bağlantılı başka bir konu, kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Bu videoda genel bir enstrüman seçmedim. İşte gitar, piyano, bağlama, keman, saksafon, aklınıza ne gelirse hangi enstrümanı çalıyor olursanız olun hiçbir zaman başkalarıyla kendinizi kıyaslamayın. Herkes kendine özeldir. Yeterli özveriyi, yeterli emeği verirseniz inanın sizin de diğerlerinden farklı bir tarafınız, insanların sevebileceği bir şeyler mutlaka vardır. Bunu açığa çıkarmaya çalışın. Evet, bir öncekiyle yine alakalı, bir öncekiyle karşıt görüş gibi algılayabileceğiniz ama aslında karşıt olmayan, onu besleyen bir öneride bulunacağım. Başkalarını taklit edin. Ama bunu sadece enstrümanda kendinizi geliştirmek için yapmanız gerekiyor. Taklit edeceğiniz şeyler sadece başkaları olmayabilir. Mesela az önce bir saksağan sesi duydunuz. Onu da taklit etmeye çalışabilirsiniz. Sanatın ilk adımında taklit her zaman vardır. Yine araçlar geliyor. Ve bana bakıyorlar. Bu adam ne yapıyor diye. Evet. Mesela reklamlarda çıkan, gerçi televizyon izlemeyin bence ama izliyorsanız da reklamlarda çıkan müzikleri bile <clears throat> enstrümanınızla taklit edebilirsiniz. Bir başka önerim size doğaçlama yapmanız. Ne demek doğaçlama? Daha önceden yazılmamış, sadece o andaki duygulara yönelik enstrümanla içinizden geldiğiniz gibi çalmanız. Doğaçlama sizin müzisyenliğinize çok şey katar. Papağanlıktan kurtarır sizi. Başkalarının yazdığı <laughs> ezgileri milyonuncu kez çalmanın çok fazla bir manası yok diye düşünüyorum. Bu dünyaya yeni bir şeyler getirin siz de. Çok iyi olmasına gerek yok. Seviyeniz başlangıç seviyesi bile olsa doğaçlama çalmak lazım. Bunu denemenizi istiyorum. Başlangıç seviyesinde olsanız bile bir yerlerde yazmayan birkaç notayı bir araya getirin ve seslendirin onu.
Sonrasında bu doğaçlamaya şöyle bir ek yapabilirsiniz. Önce mırıldanın o doğaçlamayı. Sonrasında o ezgiyi enstrümanınızla çalmaya deneyin. Bu da işe yarar. Üçüncü seçenek de şu. Doğaçlarken hem mırıldanın hem çalın. Zorlanacaksınız biraz ama işinize yarayacak. Zaten zorlandığınız anlarda gelişme vardır demektir. Rahat alanın içinde hiçbir şey olmuyor maalesef. Bir başka konu teknik. Tekniği hiçbir zaman saplantı haline getirmemeniz gerekiyor. Tekniğinizin iyi olması gerekiyor bu arada. Ama hiçbir zaman birinci amacınız teknik değil. Amacınız hiçbir zaman mükemmel tekniğe ulaşmak değil. Siz atlet değilsiniz yani. Bir skora ulaşmanız gerekmiyor. Siz müzisyensiniz. Duygularla uğraşıyorsunuz. Duyguları ifade ediyorsunuz. O yüzden tekniğinizin iyi olması gerekiyor ama biraz da yüreğinizin de işin içinde olması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani şöyle düşünün. Duygulandığınız zaman diyelim ki bir müzik izleyeceksiniz. Yani en iyi tekniğe sahip kişi mi çalsın onu, yoksa gerçekten sizin <laughs> içinizde bir şeyleri değiştiren, duyduğunuzda sizi eğlendiren, hüzünlendiren müzikleri mi dinlersiniz? Yani bunu da dikkate alın. Çok hızlı çalmaya gerek yok yani. Yine bununla bağlantılı, çok önemli değil diyorum ama şuna da dikkat etmek lazım yine de. Enstrüman çalarken kendinizi videoya çekin ve sonrasında izleyin. Bakın bakalım nerelerde hata yapıyorsunuz? Elinizin pozisyonu nasıl? Vücudunuzun pozisyonu nasıl? Bastığınız sesler temiz mi? Bunları gözlemleyin. Yine enstrüman çalarken zihninizi de gözlemleyin. Teknik bir çalışma da yapıyor olabilirsiniz. Bir parça da çalıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Zihninizden neler geçiyor onlara bakın bakalım. Ne yapmak istiyorsunuz? O anda günün geri kalan kısmında yapmak istediklerinizi mi aklınızdan geçiriyorsunuz? Yani bir film mi izlesem? Bir Netflix mi patlatsam?
Instagram'da şöyle kaydırsam mı? Yan gelip yatsam mı? Yani dopamin salgılatacak ne varsa çalıştığınız anda aklınıza gelebilir. Onları gözlemlemeniz lazım. Ve onları gözlemledikten sonra bilincinizi tekrar yaptığınız işe geri getirmeniz lazım. Bu arada bu söylediklerim böyle pat diye olacak bir şey değil. Biraz <laughs> buna da çalışmanız gerekiyor. Ama merak etmeyin. Bu yetenek, yani bilinci gözlemleme ve bilinci yaptığın işe getirme herkeste var. Siz de yapabilirsiniz. Gurulara falan <laughs> gitmenize gerek yok yani. Alakasız gibi gözükecek bir araç geliyor. Bir sonraki tavsiyem biraz alakasız gibi görünebilir ama değil. Zaten hayatta hiçbir şey <clears throat> birbiriyle alakasız değil. Her şey her şeyle bağlıdır. Öyle bir söz vardı herhalde Da Vinci'nin. Her şeyin birbiriyle bağlantısı vardır. Spor yapmanız lazım. Eğer yapıyorsanız zaten çok iyi. Yine bir araç geliyor. Bir sonraki önerim spor yapmanız. Aşırı ekstrem sporlar yapmanıza gerek yok. Günde yarım saat doğada yürüseniz bile. Evet, bütün araçlar toplanmış, demişler ki Ömer video çekecek arkadaşlar. Karacaşehir tarafından bu tarafa doğru geliyoruz. Hadi hadi hadi. Evet. Bu arada hava çok güzel. Ben yürümenizi tavsiye ederim. Günde yarım saat, bir saat yürüyün. Hem gün içindeki ruh halinizi olumlu etkiler, hem de enstrüman çalmanıza da faydası olur. Çünkü kan akışı da önemli. Parmaklarınıza ve beyninize yeterli kan gitmesi lazım. Dolaşım önemli yani. Yürürseniz daha iyi olur yani. Bir başka öneri daha var ama yine araba geliyor. Arabalar geliyordu. Bir sonraki önerim spor yapmanız olacak. Ne alaka ya enstrümanla spor diyebilirsiniz ama inanın alakası var. Çok ekstrem sporlar yapmanıza gerek yok. Dekatlona katılmanıza gerek yok. Sadece sizin hoşunuza giden, ne yapmayı seviyorsanız, basketbol olur, yürüyüş olur. Ben yürümeyi çok seviyorum. O yüzden ben yürüyüşle ilgiliyim. Ama siz illa yürüyün demiyorum yani. Yürümeyi sevmiyorsanız herhangi başka bir spor olabilir. Çok yoğun yapmanıza da gerek yok. Ama spor yaparsanız emin olun enstrümanınıza bu olumlu yönde katkı sağlayacaktır. Bunu bir düşünün derim. Yine bir araç geliyor. Hatta bir değil iki tane geliyor.
Evet. Spordan sonra dikkat etmeniz gereken şeyi söylüyorum. Yine ya bu adam kafayı yemiş diyeceğiniz bir şey. Uykunuza dikkat edin. Neden? Çünkü iyi uyumazsanız ertesi gün ne zihniniz ne bedeniniz verimli çalışacaktır. Yani bunu siz de biliyorsunuzdur zaten ama yani bunu hayatınızda alışkanlık haline getirirseniz, uykunuza dikkat ederseniz gerçekten size olumlu dönüşü olacaktır. Zaten genel olarak bu videoda söylediklerimi hayata geçirirseniz sadece enstrüman çalmayla ilgili değil, hayatınızın her alanında gelişme göstereceksinizdir. Buna eminim. Ama gerçekten dediğim gibi bilinciniz işin içinde olacak. Dikkatinizi yaptığınız şeye vermeniz gerekiyor. Bunu ne kadar söylesem az. Çok basit bir şey gibi görünüyor. Zaten hayatta öyledir. Kolay gibi görünen şeyler zordur. Mesela uykuyla ilgili şuna dikkat edebilirsiniz. Yattığınız odada cep telefonu olmasın. Bir alarm saati alın. Modem olmasın yattığınız odada, kapatın. Şimdi diyeceksiniz ki aşağı kattaki ya da yukarıdaki kapatmıyor. Olsun, en azından sizin odanızda olmasın. Eğer odanız geceleyin sokak lambalarından çok fazla ışık alıyorsa bir tane karartma perdesi alabilirsiniz. Bu da sağlığınıza yine olumlu katkıda bulunacaktır. Sağlıklı olursanız enstrümanı da iyi çalarsınız. Tabii sadece sağlık yetmiyor. Üzerine bilinç, çalışma, emek. Abur cuburdan da uzak durmanızı tavsiye ederim. Yani çünkü dengesiz beslendiğiniz zaman beyniniz verimli çalışmıyor. Yani şöyle düşünün. Eğer elektrik tesisatınız iyi değilse, size şehirden gelen elektrik, yani trafodan gelen elektrik dengesizse bilgisayarınız da öyle dengesiz çalışır. Hatta yanar. Her şey olabilir. O yüzden buna da dikkat edin. Başka bir konu, farklı türlerde müzik dinlemek. Bu çok önemli bence. Hiçbir müziğin fanatiği olmaya gerek yok. Yani birçok algı var mesela. Bu nerede doğup büyüdüğünüzle, hangi kültürün içinde, hangi ideolojiyle doğup büyüdüğünüzde ve yaşadığınızla alakalı ama mesela klasik müzik dinleyen bir topluluğun içinde doğduysanız ve size çocukluğunuzdan itibaren klasik müzik çok yücedir denildiyse diğer müzikleri hor görme ihtimaliniz var.
Çünkü insanların algıları hep çevreden gelen bilgiyle şekilleniyor. Bu olabilir yani. Ya da halk müziğiyle doğup büyüdüyseniz ve dinlediğiniz şey yalnızca halk müziği olmuşsa klasik müzik size çok garip gelebilir. Bunların hepsini kırmanız lazım. Hangi dairenin içinde olursanız olun, diğer dairelere şöyle bir göz atın. Farklı türlerde müzik dinlemek lazım. Hiç önemli değil. Ya mesela bağlama çalıyorsunuz değil mi? Klasik müzik dinleyin. Caz dinleyin. Bu size ne sağlayacak? Farklı şeyleri görmenizi sağlayacak. Yani hayal dünyanızı ne kadar genişletebilirseniz yapacağınız müzik de o kadar güzel olur. Renkli olur. Ama burada şuna dikkat etmeniz lazım. Farklı türdeki müzikleri dinledikten sonra çok hoşunuza gidebilir bazı şeyler. Kendi enstrümanınızı bırakıp başka enstrümanlara yönelmeyin. O müzikleri kendi enstrümanınıza yansıtmaya çalışın. Bu arada şu ana kadar size söylediğim, yani yapmayın dediğim her şeyi hemen hemen ben yaptım hayatımda. Zaten insan yaptığı yanlışlardan tecrübe kazanıyor. Size onları sunuyorum şu anda. Bir başka konu yine takıntı haline getirilen iyi enstrüman, iyi ekipman, işte saatlerce inceleme videoları, kutu açma videoları. En iyi enstrümanı almanıza gerek yok. Size onu söyleyeyim. Çok iyi enstrüman sizi çok iyi müzisyen yapmayacak hiçbir zaman. Tabii ki de <clears throat> size çalarken aşırı derecede rahatsızlık verecek bir enstrüman olmasın. Mesela gitar alıyorsanız şöyle tel yüksekliğine bir bakın. Çok fazla yüksek olmasın. Zaten çalmak zor. Bir de enstrüman ayrı bir zorluk katmasın ona. Ama orta düzeyde bir enstrüman ya da ekipman işinizi fazlasıyla görecektir. Kendinizi gözlemleyin. YouTube'da <clears throat> ya ben bir ara elektro gitara merak sardım. Yani hala çalıyorum ama artık çok fazla zaman ayırmıyorum ona. Gitar almadan önce hatırlıyorum böyle saatlerce video izlemiştim. O zamanlarım kayıp oldu. Yani o zamanları geri getirme şansım yok. O video izlediğim zamanlarda oturup çalışsaydım şimdi başka bir konumdaydım. Buna dikkat edin. Kar zarar dengesi. İşte yine en önemli olduğunu söylediğim birinci konuya geliyor iş. Bilinç. Bilinciniz yaptığınız işte olsa o anda daha bilinçli düşünsem ben kendime şunu diyebilirim. Ya ben ne yapıyorum? Bu kadar videoyu niye izledim? 5 saat geçmiş yani. Fender Strat alsan ne olur? Carvin alsan ne olur? Enstrüman yani sonuçta. Bir başla bakalım değil mi? Yani ona saatlerini ayırmana gerek yok. Dediğim gibi Ben ettim, siz etmeyin. Bir enstrüman alın, hemen başlayın çalışmaya. Evet, bu konuyla ilgili yine bağlantılı olduğunu düşündüğüm size bir kitap önereceğim. Kitap Mesut Cemil tarafından yazılmış. Tamburi Cemil Bey'in hayatını anlatıyor. Tamburi Cemil'in hayatı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu da ne demekse. Gerçekten faydalı olacaktır. Yine dediğim gibi alanınız ne olursa olsun. Araç geliyor. Hangi enstrümanı çalıyor olursanız olun hiç önemli değil. Bu kitap size bir ufuk açacaktır. Dediğim gibi iyi ekipman takıntısı, iyi enstrüman takıntısını kırmanızı sağlayabilir bu kitap. Cemil Bey'in hayatı. Bir insanın müziğe olan tutkusunu o kitapta görebilirsiniz. Biraz da hüzünlendiriyor insanı yaşadığı şeyler. Kesinlikle tavsiye ediyorum size. Yine aslında aynı konu. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Enstrüman her zaman bir araçtır. Hiçbir zaman amaç olmamalı. Enstrümanı, aracı takıntı haline getirmememiz lazım. Şu elimde tuttuğum, beni görmenizi sağlayan cep telefonu. Yani bu daha düşük de olabilir, daha iyi de olabilir. Sadece bunun amacı benim size iletmek istediğim bilgileri size aktarmamı sağlamak. Bu kadar basit yani. Yazarların böyle bir takıntısı yok mesela, o çok güzel. Kalem alıp yazıyorsun. Çok fazla yoktur diye tahmin ediyorum. Farklı kalem türü. Bilmediğim bir konuda konuşuyorum. Yanılıyor olabilirim. Ama enstrüman gerçekten büyük bir sıkıntı yani. Şunu mu alsam? Şu çıkmış. Şöyle bir model gelmiş. X kişisi şunu mu çalıyor, şunu çalıyormuş abi, onu bir alsam var ya, onu alsam tamam ya, kesin aşacağım her şeyi. Aşmayacaksın. Yine sen olacaksın yani. O kişilere senin elindeki enstrümanı verelim, yine çalacaklar. Yine cayır cayır çalacaklar yani. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi size benim yapmadığım, hayata geçirmediğim ama size önerdiğim, kendime de öneriyorum, bunu yapmam lazım. Ama işten güçten çok fazla fırsat da olmuyor. Farklı bir sanat dalıyla uğraşabilirsiniz. Sanatı sanatla beslemek diyorlar buna. Resim olabilir, heykel olabilir, tiyatro olabilir. Herhangi bir farklı sanat dalıyla yaptığınız müziği daha anlamlı hale getirebilirsiniz. Size başka kapılar açabilir. Bir başka önerim, burada iş size düşüyor. Kendi öneri listenizi yapın. Bunu YouTube'a da yükleyebilirsiniz bu şekilde. Hatta yükleyin bence. Sizle bunu paylaşıyorum. Siz de insanlarla paylaşın. Hangi seviyede olursanız olun. Sizin de farklı görüşleriniz olacaktır. Değerli, kıymetli. Onun videosunu çekin. Son olarak sizden şunu istiyorum. Bu videoda size verdiğim önerileri eleştirin. Hiçbirinin doğruluğuna inanmayın. Kendi akıl süzgecinizden geçirin. Akıl süzgeci. <laughs> Çok komik ya. Bence başka bir kelime bulunmalı ona. Böyle bir süzgeç var, ondan geçiriyorsun. İrdeleyin yani.
Her söylenilene inanmak insanın en büyük zayıf noktalarından birisi. Onu zaten reklamlarda kullanıyorlar ya. Bunu alın, mutlu olun. Şu ürünü alın, mutlu olun. Sonra alıyorsun alıyorsun, hiç mutluluk falan yok değil mi? Daha büyük mutsuzluk oluyor. Karacaşehir'e doğru gidiyorum. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Şunu da öneririm size. Bu videoda size önerdiğim her şeyi birden hayatınıza dahil etmeye çalışmayın. Alışkanlıkları kırmak çok zordur. Yavaş yavaş, birer birer, belki ikişer ikişer bunları hayatınıza geçirebilirsiniz. Yani müzik çok güzel. Hayatta yani yaşamı yaşanılır kılan şeylerden birisi bence müzik. Bu kadar şiddet, vahşet içeren bir canlı, bu kadar estetik, insanın duygularını harekete geçiren bir sanatı nasıl bulmuş bazen şaşırıyorum. Yani atom bombasını bulan da biziz, onu atan da biziz, müziği de biz bulmuşuz. Sanırım söyleyeceklerim tükendi. Belki yine çekerim böyle bir video. Belki onda size bu verdiğim önerileri teker teker daha detaylı anlatırım. Belki de anlatmam. Bilmiyorum. Hiçbir şeyi de saplantı haline getirmeye gerek yok. En iyi ben olacağım. Dünyanın en iyi bağlamacısı. Dünyanın en iyi virtüözü falan. Bunlara hiç gerek yok. Çok sevdiğim bir gitarist vardı. Allan Holdsworth. Belki duymuşsunuzdur. Aşağıya belki bir linkini bırakırım. Mesela öldü, bitti yani. Gitti. Ne kaldı geriye? Yaptığı iyi şeyler kaldı. O yüzden hiçbir şeyi hırs haline getirmeye, yarış haline getirmeye gerek yok. Yani süt içtim dilim yandığı çalıyorsanız bile ondan keyif alabilirsiniz. Ya da çok basit pop şarkıları çalıyorsanız bile ondan zevk alabilirsiniz. Çocukları gözlemleyin. Çocuklar oyun oynarken o an için oynuyor değil mi? Yani kaydıraktan kayarken yani 2 yıl sonra gerçekleşecek bir iş için kaydıraktan kaymıyor. Hani bu kadar kayarsam elime şu geçecek diye düşünmüyor. O andan keyif alıyor. Sizin de enstrüman çalarken o andan keyif almanız lazım.
Videoyu bitirdim deyip biraz daha gevezelik ettim ama bu da aklıma gelmişti. Umarım söylediklerim size faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.